Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle beraberim. Bugün One Man Squad oynayacağız arkadaşlar. Tek başıma atlayabiliriz diye hemen şöyle bir göz gezdiriyorum. Arkadaşlar yerimiz bugün Pochinki. Bakalım Pochinki'yi temizleyebilecek miyiz? Benden önce inen yok gibi gözüküyor. Şu anlık iyi gibi. Şu balkonlu eve ineyim hemen. Belki silah varsa havadaki adamlar vururuz falan filan falan filan. İnanmayın tabii böyle şeylere, ben yapamam böyle şeyler derken havada mısınız lan siz hala? Biri gitti. Allah belanı versin. Biri daha gitti. Evet arkadaşlar, 3 vs 1 ile bir takımı temizlemeyi başarıyoruz. Şu anlık Pochinki benden soruluyor. Bir adam daha geldi. O da gitti. Mermimiz bitti. Onda silah var gibiydi sanki. Hemen in şöyle. Arkadaşlar güzel başlangıç attık. 4 kill'le Pochinki'deyiz şu an. Umarım maçın sonuna kadar böyle güzel ilerleyebiliriz. Bir adam daha var. O da gitti. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı iyi başladık. Ama can yok. Can basamıyorum bir türlü. Red Bull içelim şöyle bir dur bakalım. 8x alalım ya da ya lazım olabilir. Ha, bir tane kitim varmış. Hemen bas kiti. Nerede lan bu adam? Hop kardeşim sen de bir lobiye git. Yallah lobi. Daha yeni inmiş bu. Temiz. Abi hiç loot yok ya. Bu ne şey, loot çıkmama modu mu girdim? Ne yaptım ben? Bu ne arkadaş?
Üf, aman aman aman. Korktum lan. Vallahi korktum ha. <laughs> Az kalsın ölüyorduk. Bas lan canı, bas bas. Arkadaşlar gelecek şimdi. Arkadaşlar vallahi korktum bak. Yemin ediyorum korktum ha. Lan acaba bunlar salakların arkadaşları var mıdır ki ya? Tırstım şu an. Dikkatli şekilde çıkalım şuradan. Ben biliyorum ya. Ama nereye gitti bu sürtük şu an? İnip bu tarafa kaçmamıştır. Buralarda bir yerlerde yatıyordur o şimdi. Lan! Nonoş. Oğlum yatmayın yatmayın. Yatacaksan git evinde yat. Güzel kardeşim benim. Hemen tam gaz devam ediyoruz. Bir kişi daha geliyor. Hop, bir kişi daha var. O da gitti. Nereye gitti lan o? Hoppa kanka. Görüşürüz. Haha. Gemiyi patlattım da öldü. Şunların arasına gireceğim hemen. Acaba bunun içinde bunlardan başka adam var mı sizce? İnşallah yoktur ya. Şimdi bir kişi burada. Tamam, bu da gitti. Birinci köprüye girdik. Burası temiz. İkinci köprüye giriyoruz. Soldan bir adam gidiyor. Kanka benim mermilerim ne ya? Leonardo DiCaprio. Su tabancası benim silah. 250 tane sıktım adama işlemiyor. <laughs> Adam mı gördüm orada? Sürünüyor mu yatıyorum pek anlayamadım. Kardeşim sen hoşça kal.
Şimdi senin arkadaşın nerede? Gördüm. Abi tutturamadık. 7-1. 7-2. Çok güzel. O zaman şey burada bir yerde arkadaşlar. Şu Almin midir nedir? Bana bir daha keskin nişancı tüfeği vermeyin abi. Ulan 3'e tek mi kaldım? 3 kişi onlar. Bir tane o solumdaki adam. Adam mı geldi buraya? Yo. Bana sıktılar az önce. Abi hepsi nerede? Oradan pusuyor şu an bunlar. Kanka zaman şimdi yani. Bu adamları şuradan yer değiştirip vurdum vurdum vuramadım. Daha da vuramam gibi. Hadi haydi oğlum, verin görüntüyü bana, ver ver ver. Abi hiçbiriniz mi ölmedi be? Düştü. Abi diğer adam nerede ya? Diğer adam hiçbir işe yaramadı be. Öbür tarafımda olan adam var ya, ben ondan çok ümitliydim. Şu evi gideceğim. Şu evi tutarsak biraz da olsa şansım. Yapma be, yapma be. Evet arkadaşlar. Adam burada pusuyormuş. Görmüş olduğunuz gibi birinci olamadık, üçüncü olduk. 3 kişi onlar, bir kişi bu. Yani silah çekemedim, bir an heyecanlandım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Herkese hayırlı Ramazanlar.